Bugün stüdyoda değerli bir konuğumuz var. İstek Okulları Kampüs Müdürü sevgili Deniz Dikbaş hocamızla beraberiz. Sayın Dikbaş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Sizinle önemli konu başlıklarını konuşacağız eğitime dair. İlk olarak LGS'yi soralım. LGS 2020 sonuçları belli oldu ve sonuçlara ilişkin siz neler söylersiniz hocam?
Evet, geçen hafta belli oldu sonuçlarımız. Bugün itibariyle tercih sürecine başlıyor öğrencilerimiz. Zor bir yıl geçirdik malum, biliyorsunuz pandemiden dolayı. Öğrencilerimiz her ne kadar ilk dönem konularını kapsayan bir sınavla karşı karşıya kalmış olsalar da bu yıl diğer yıllardan çok farklı zorlukta ya da farklı çevrecilikte bir sınavla karşı karşıya kaldık. Dolayısıyla öğrencilerimiz hem pandemi sürecinin vermiş olduğu psikolojik etkenlerden sıyrılıp hem de sınava adapte olmak konusunda biraz zorlandılar ama biz eğitimciler olarak onları her zaman yanında olmaya, destek olmaya çalıştık.
Hı hı.
Malum sonuçlar açıklandı. Geçen yıla göre sonuçlar içerisinde farklılıklar çok bir hayli yüksek oranda.
Evet.
O yüzden bugün itibariyle başlayan tercih sürecinde öğrencilerimizin çok dikkatli olması gerekiyor ve muhakkak rehber danışman öğretmenlerden bilgi almaları gerekiyor. Bu anlamda okulumuz danışmanlık sistemi olarak da tüm öğrencilerimize hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Genel olarak sınavı değerlendirecek olursak eğer bu yıl zor bir yıl demiştik ve geçen yıldaki sınav oranlarına baktığımızda birçok net oranında düşüşler olduğunu görmekteyiz. Özellikle Türkçe netinin son 3 yılda geriye doğru gitmesi ki biz son yıllarda biliyorsunuz kitap okumayla ilgili çok öneriler, kampanyalar, destekler olmasına rağmen öğrencilerimizin okuma oranlarında henüz yeterli seviye gelmediğini görüyoruz ki sınavın bir diğer özellikle ayırt edici kısmı ise matematik branşı oldu. Matematik ortalamasının Türkiye genelinde 4 net ortalamada olduğunu görüyoruz. Bu da öğrencilerimizin sınav sürecini çok zorlu geçirmesine sebep oldu. Ama artık her şey geride kaldı. Sınav oldu, bitti. Biz artık ne yapacağız? İyi bir tercih yapacağız.
Hı hı. Hı
Dolayısıyla sınav kadar tercih süreci de çok önemli. Belki de sınavdan daha önem arz ediyor. Yalnız bu sene malum 4+4 sisteminin getirmiş olduğu sonuçlardan dolayı giren öğrenci sayısı geçen yıla oranla yaklaşık 400-450 bin gibi bir öğrenci fazlalığı söz konusu. Her ne kadar bakanlık buna bir çözüm olarak okulların kontenjanlarını arttırmış olsa da, bazı okulları nitelikli okul içerisine almış olsa da bu tam anlamıyla özellikle iyi okullar dediğimiz, yani yüzdelik diliminde iyi alan okulların oranlarında çok büyük bir artış söz konusu olmadı. O yüzden bu seneki yüzdelik dilimlerle geçen seneki yüzdelik dilimleri çok karıştırılmamasını ve tercih yaparken buna çok dikkat edilmesi gerekmekte. Özellikle bu yıl bundan kaynaklı olarak da geçen yıllarda tercih sayısı 5 iken bu yıl tercih sayısı 10'a çıktı.
hı. Hı.
Buna dikkat ederek iyi bir tercih sürecinde olmalarını tavsiye ediyoruz.
Evet. Ve dikkat edilmesi gerekenler dediniz. O halde nelere dikkat edilmeli LGS tercih sürecinde, bunu size soralım Sayın Dikbaş.
Tabii. Şimdi öğrencilerin genel olarak bir yüzdelik dilimleri var ve sınav tercihi, yani okul tercihi tamamen yüzdelik dilim üzerinden yapılacak. Yani puana bakarak bir tercih durumu söz konusu değil ve bu şekilde de bir tercih yapmasınlar.
Dikkat edilecek noktalardan bir tanesi ise şu an yayınlanan okulların yüzdelik dilimlerini görüyoruz, işte tavan ve taban puanlarını. Bu geçen seneki sınavda sınav sonucuna bağlı olarak öğrencilerin tercihiyle ortaya çıkan bir sonuç. Dolayısıyla işte geçen seneki okulun yüzdelik dilimi 1.05'miş, benim işte yüzdelik dilimim 1.05, ben kesin bu okula girebilirim gibi bir kanıya varılmaması gerekiyor. Tamamen hem 1. Örneğin 0.5'ten daha düşük hem de 1.05'ten daha yukarı yüzdelik dilimlerde okul tercihinde bulunması gerekiyor.
Hı hı.
Ve bu yıl giren sayısının fazla olduğunu görünce de bu yüzdelik dilimlerde birazcık daha düşüşler olacağını öngörüyoruz. Lakin yaptığımız araştırma ve incelemelere baktığımızda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu verilerden yola çıkarak yığılmanın daha çok geçen yıl mesela üst dilimlerde çok olduğunu görürken bu yıl yüksek dilimlerde yığılma olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla bunun muhakkak lazım ve geçen seneye göre değil bu seneki şartlara göre bir tercih sürecinde bulunması gerekmekte. Burada da yine bireysel değil, lütfen tüm öğrencilerimize sesleniyorum. Okul rehberlik servislerinden bu konuda destek olsunlar.
Hı hı.
Biz İstek Afyon Okulu olarak da tüm Afyon'daki öğrencilerimize merkez ve ilçeler dahil olmak üzere okulumuzda tercih süresi boyunca hafta sonu dahil olmak üzere tüm öğrencilere tercih danışmanlığı ücretsiz bir şekilde yapmaktayız.
Evet, dileyen öğrenciler İstek okullarına müracaat edebilirler diyelim.
Tabii ki.
Sayın Hocam, İstek okulları hakkında da dinleyicilerimizi biraz bilgilendirelim.
Tabii. Biz 6 yıldır farklı bir marka adı altında Afyon'da hizmet vermekteydik. Şimdi 7. yılımıza giriyoruz okul olarak ve yeni yılda bir değişim değil bir gelişim diyoruz biz buna. Farklı bir markayla, yani İstek Okulları, İstek Vakfı adı altında İstek Vakfı'nın bünyesine dahil olduk ve 35 yıllık bir eğitim vakfı İstek Vakfı. Bünyesinde Yeditepe Üniversitesi'ni barındırmakta ve Türkiye'nin son 35 yılında tek işleri eğitim olarak hizmet vermekteler. Biz de bir değişim sürecinde ve gelişim sürecindeyken tercih noktasında İstek Vakfı'nda karar kıldık ki İstek Vakfı da bu konuda bizleri kabul etti. Çünkü kolay kolay herhangi bir okulu kabul etme durumları söz konusu değil. Kriterleri çok fazla sayıda kriterleri var. Bu anlamda okul olarak da bu bünyeye katıldığımızdan dolayı hem gururluyuz hem de eğitim kalitemizi biraz daha yukarı çıkarmanın mutluluğunu yaşamaktayız. İstek Vakfı son 35 yıldır ülkemizde bir vakıf olarak ve bünyesindeki Yeditepe Üniversitesi ki Yeditepe Üniversitesi ülkemizin vakıf üniversitesi içerisinde ilk kurulanlardandır ve birçok branşta, birçok alanda üniversite öğrencilerini yetiştirmektedir.
Hı hı.
Ki bu üniversitemiz tüm vakıfa bağlı olan kolejleri, okulları da sürekli denetlemekte ve beslemektedir. Dolayısıyla bir üniversitenin bir okulu besliyor olması büyük artılar katmaktadır. O yüzden Afyon'umuzda Yeditepe Üniversitesi'nin katkılarıyla bir eğitim vermeye gayret içerisinde olacağız. Bizim için değişim ve gelişimle birlikte biz zaten Afyon'umuzda 6 yıldır, tam 6 yıl oldu, 6 yıldır hizmet vermekteyiz.
Hı hı.
Tüm öğretmen kadromuzla, yönetim kadromuzla herhangi bir değişiklik söz konusu olmadan vakfın getirdiği artılarla birlikte hizmetimize devam edeceğiz.
Evet. Hı hı. Dinleyicilerimizi daha net bilgilendirmek adına daha evvel Doğa Koleji'ydi. Şimdi İstek Okulları oldu.
Doğrudur.
Bunu da duyurmuş olalım. Sayın Hocam, İstek Afyon Okulları Fen Lisesi de açılıyor. Bu konuya ilişkin de yine bilgiler alalım sizden.
Tabii, teşekkür ederim. Biz şimdi tüm başvuru sürecimizi bitirdik, tamamladık. Gelecek eğitim öğretim yılından itibaren Afyon'umuzda Fen Lisemiz de olacak okul olarak. Hem Anadolu Lisesi hem Fen Lisesi olarak hizmet vermeye çalışacağız. Ve biz bu Fen Lisesi'ni adı Fen Lisesi olsun diye değil, tamamen Fen Lisesi kriterlerinde bir birim olarak açmaktayız. Hem okulumuzun sahip olduğu laboratuvarlar, hem okulumuz içerisindeki kaliteli ve deneyimli öğretmenlerimize güvenerek biz Fen Lisesi başvurularımızı yapmış bulunmaktayız. Ve gelecek eğitim öğretim yılına, bu yılki LGS puanlarına göre, yüzdelik dilimlerine göre öğrenci kabulü söz konusu olacak. Ve biz okulumuzda yani Fen Lisesi kısmında belli bir yüzdelik dilime göre öğrenci alacağız.
Hı hı.
Maksimum ama maksimum en fazla %3.50 dilimine kadar olan öğrencileri Fen Lisesi kısmında ağırlayacağız. Hatta kendi 8. sınıf öğrencilerimizden Türkiye geneli yüzdelik dilimde 0.02, 0.031, 0.037 gibi dilimlere giren, yani rahatlıkla istedikleri bir okula fen lisesine yerleşebilecek olan öğrencilerimizi kendi fen lisemizde eğitimlerine devam ettireceğiz.
Hı hı. Evet.
Bir sınıf açacağız sadece. Tek bir sınıf olacak ve tamamen puan aralığına göre olacak ve %100'e varan burslarla öğrencilerimizi alacağız. Ve hem laboratuvar ortamıyla, hem akademik birikim, hem yabancı dil birikimiyle Afyon'umuzda fen lisesi anlamında bir alternatif oluşturmaya gayret gösteriyoruz.
Hı hı.
Ve başarılı öğrencilerimizi %3'e kadar, 3,5'e kadar olan maksimum dilimdeki öğrencilerimizi fen lisemize bekliyoruz. Kontenjanlarımız da bu arada dolmak üzere. Çünkü birçoğunu kendi öğrencilerimizde doldurma noktasındayız şu anda.
Hı hı. Evet, düşünenler acele etsinler diyelim.
Tabii ki, tabii ki.
İstek Okulları olarak okula kayıt kabul şartlarınız da var diye biliyorum Sayın Dikbaş. Biraz bu konudan da bahsedelim.
Evet, şimdi Fen Lisesi'ni bahsederken ifade etmeye çalıştım. Belli yüzdelik dilimlere göre öğrenci kabulü söz konusu. Yani öğrencinin sınava giren, yani bir kere sınava girmesi gerekiyor. Ve sınava giren her öğrenci için değil de belli bir yüzdelik dilimde olan öğrencileri rehberlik servisi görüşmeleri, puanlarına bakarak okulumuza kayıt noktasında kayıt kabulü alıyoruz. Örneğin Fen Lisesi'ne %3,5'a kadar öğrenci alırken Anadolu Lisemizde de maksimum %25'lik dilime kadar öğrenciler alacağız. Ve bizim Anadolu Lisemizde de yine öğrenciler puanlarına göre yüksek oranda burslarla karşı karşıya kalabilecekler ve bu burs oranlarına göre, yüzdelik dilimlerine göre de okula kabulleri söz konusu olacak.
Evet. Sevgili dinleyenler, Gündem programında İstek Okulları Kampüs Müdürü Sayın Deniz Dikbaş'la beraberiz ve sohbetimizi sürdürüyoruz. Uzaktan eğitim sürecine de değinelim. Pandemi günlerini geçirdik. Sizin de başlarken söylediğiniz gibi siz bu süreçte neler yaptınız?
Evet, tabii tüm dünyanın, ülkemizin ilk kez yaşadığı bir durum.
Dolayısıyla zor bir süreçti. Çok anlık ve güzel kararlar almak gerekiyordu eğitim adına. Malum 16 Mart'tan itibaren okullara uzaktan eğitim adı altında bir ara verildi ki bu ara önce bir hafta, iki haftalık bir süreçken dönemi bitirdik maalesef. Tabii önce sağlık diyoruz. Önemli olan sağlıktı ve biz eğitimi her koşulda yerine getirebileceğine olan inancımızla bir takım çalışmalarla tıpkı yüz yüze eğitim gibi olmasa dahi en azından yüz yüze eğitimi aksatmayacak şekilde, aratmayacak şekilde bir eğitim formülü uyguladık. Neler yaptık? 16 Mart'ta öğrencilerimiz bir ara geçiş söz konusu oldu. Tatile çıktılar bir nevi. Daha sonrasında hemen pazartesi itibariyle hemen Mart'ın başında öğrencilerimize biz önce 4 saat günlük olarak canlı dersler, yani senkron dediğimiz öğretmenleriyle etkileşim halinde birebir canlı dersler verdik ki bu 4 saatlik dersimiz tamamen 60'ar dakikalık boyutlarda oluştu. Yani birçok yerde gördük, işte 20 dakikalık 40 dakikalık dersler gördük ama biz tamamen blok ders şeklinde. Yani aslına bakarsanız yüz yüze eğitimdeki yaklaşık 6-7 saatlik ders saatini tekabül eden bir yüz yüze etkileşimli bir eğitim söz konusu oldu. Bununla birlikte de yine günlük olarak öğrencilerimize 4 saatlikte asenkron dediğimiz dijital eğitim formülü uyguladık.
Hı hı.
Burada da öğrencilerimize çeşitli videolar ve dersler atadık. Öğrencilerin buna girip girmediğini, yüzde kaçını yaptığını, nasıl vakit geçirdiğine kadar kontrol ettik ve her gün danışman öğretmenlerimiz, sınıf öğretmenlerimiz öğrencilerle iletişim halinde olarak öğrencilerimize tıpkı okuldaymış gibi bir otokontrol, disiplin içerisinde eğitimleri 19 Haziran'a kadar ara sınıflarımızda tamamladık. 3 Temmuz'a kadar da 7'den 8'e, 11'den 12'ye geçecek olan öğrencilerimize eğitimimizi sürdürdük. Bu önemli ve güzel bir deneyim oldu tüm okullar için aslında ki devletimiz de, Milli Eğitim Bakanlığımız da bu konuda hızlı kararlar aldı ki dünyada sayılı ülkelerden biri olduk uzaktan eğitim konusunda. Bununla da gurur duyuyoruz çünkü bu konuda hem eğitmenlerimiz hem bakanlığımız dünyadaki birçok kuruluşlara bir takım briefingler verdi yapmış olduğumuz eğitimin ve sonucunda aldığımız başarıdan dolayı.
Hı hı.
Bizler de özel okul olarak, kendi okulumuz olarak her gün hiç aksatmadan öğrencilerimizle etkileşimli bir halde dersler yaptık. Haftada iki tane en az online deneme <laughs> sınavları yaptık. Biraz bunaldı çocuklar aslında. Ama her şey onların iyiliği içindi. Dolayısıyla verimli bir uzaktan eğitim süreci geçirdik ki malum sürecin nasıl sonuçlanacağı konusunda bir takım soru işaretleri var.
Hı hı.
Bu altyapısal hazırlık ve birikim sonraki, yani ileriki süreçte olası bir uzaktan eğitimde bize çok çok artılar kattı. Bu konuda da kendimize çok güveniyoruz okul olarak.
Evet, güzel bir tecrübe edinilmiş.
Çok çok.
Sayın Dikbaş, yeni eğitim öğretim yılı için okulların açılıp açılmayacağıyla ilgili bir sürü konu konuşuluyor gündemde. Sizce okullar açılır mı ve nasıl bir eğitim süreci bizleri bekliyor? Biraz bundan da bahsetmenizi rica edelim.
Tabii tüm eğitimcilerin, tüm velilerin tek duası, hatta öğrencilerin bile okulların açılması yönünde.
Evet.
Ama sürece baktığımızda her ne kadar son bir haftadır vaka sayısında azalışlar da söz konusu olsa da çok daha dikkatli olmamız gerekiyor. Burada aslında Bakan Bey'in, Sağlık Bakanımızın ifade ettiği husus şu. Eğer biz eğitimimiz devam etsin istiyorsak, çocuklarımız bir an önce okullarına kavuşsun istiyorsak ve öğrencilerin bir an önce okulda olmasını arzu ediyor veliler doğal olarak. Bunu istiyorsak o zaman çok ama çok dikkat etmemiz gerekiyor. Nedir? İşte sosyal mesafe, maske, hijyen konusuna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani biz aslında şu anki süreci olumlu ya da olumsuza çeviren biz insanlarız.
Hı hı.
Ama bazen görüyoruz maalesef insanlarımızın bu konuda çok dikkatli olmadığını görüyoruz. Yani bir şeyleri biz ülke olarak ya da millet olarak şöyle başa gelmeden anlayamayabiliyoruz. Ama birçok örnek var çevremizde. Birçok durumlar söz konusu. Buralardan ders almamız gerekiyor. Bu insanlara işte sağlık çalışanlarımızı düşünmemiz gerekiyor, çocuklarımızı düşünmemiz gerekiyor. Onların bir an önce okuluna kavuşabilmesi için mutlaka mutlaka sosyal mesafe, maske ve hijyene dikkat etmemiz gerekiyor. Ben şahsen okulların açılacağı yönünde bir öngörüde bulunuyorum. Çünkü normalleşmeyle birlikte de süreç bu şekilde ilerleme noktasında ben açılacağını aksi bir durum olursa, yani ilerleyen süreçte gribal enfeksiyon arttığı ya da işte sonbaharın sonlarına doğru kış başlarında ki umut etmiyoruz. Bu en kötü ihtimal olarak ifade ediyorum. Yanlış anlaşılsın istemiyorum.
Hı hı. Hı
Belki orada kısa bir tekrar uzaktan eğitim modeli olabilir ki bu olasılıklar üzerinde de bakanlık, bilim kurulları ihtimaller doğrultusunda ifade ediyor. Ama şunu unutmayalım. Tüm velilerimize sesleniyorum. Eğitim öyle ya da böyle devam edecek. Yakından da olsa, uzaktan da olsa ya da hibrit yöntemi dediğimiz biraz yüz yüze, birazcık uzaktan eğitim şeklinde bunlar devam edecek. O yüzden velilerimizin herhangi bir panik olmadan okul tercihlerini, okul kararlarını olası bir uzaktan eğitim durumunda hangi okul bize daha iyi bir yakınlık, daha iyi bir eğitim verecek? Hangi okul daha iyi bir hibrit yöntem uygulayacak? Hangi okul yakından eğitimde, yüz yüze eğitimde, okul ortamı, hijyen, sınıf sayısı bu konularda ne kadar yeterli? Bunları dikkate alarak bir an önce okul kararlarını, okul tercihlerini mutlaka ama mutlaka yapmaları gerekmekte. Çünkü ne kadar gecikirlerse hem okulların kendilerini planlaması yönünde, hem sınıf kontenjanlarının dolup dolmaması yönünde, hem çeşitli erken kayıt imkanları oluyor mesela özel okul düşünenler için ya da okulların sağlamış olduğu imkanlardan yararlanmak için, o sınıflarda yer alabilmek için mutlaka velilerimizin, tüm velilerin elini hızlı tutarak bir karar vermelerinin faydalı olacağını düşünüyorum.
hı. Hı.
Çünkü gelecek sene yine LGS olacak, yine YKS olacak, yine eğitim olacak. Bunun oranı nasıl olacak, çeşidi nasıl olacak? Bunlar ileriki süreçlerde bilim Bakanlığı'nın vereceği ortak kararlar neticesinde sonuçlanacak. Ama bu eğitim yakından ya da uzaktan ya da hibrit yöntemiyle dahi olsa bu devam edecek.
Evet.
O yüzden okul kararlarını bir an önce vererek okullarına kayıt olmalarını şiddetle öneriyorum ben.
Evet, esas olan bu konuya odaklanmak aslında çok önemli.
Tabii ki.
Sayın Hocam, bildiğim kadarıyla pandemi nedeniyle erken kayıt dönemini uzattınız. Kayıt avantajlarından da biraz bahsetmenizi rica edelim.
Tabii, şimdi tüm özel okulların olduğu üzere belli dönemlerde okulların erken kayıt dönemleri oluyor ve bu erken kayıt döneminde hem maddi anlamda bir takım kolaylıklar sağlamış oluyor. Tabii ilk kez yaşadığımız bir süreç olduğu için, pandemi durumu olduğu için dolayısıyla biz de bu durumu insanların kötü etkilenmemesi adına biraz daha uzattık. Örneğin Haziran ayı demiştik ama Temmuz sonuna kadar kendi okulum adına söylüyorum. Erken kayıt avantajlarını maksimum düzeyde avantajlarla çevirerek bayram öncesine kadar, bayram sürecine kadar uzattık.
Hı hı.
Burada avantaj şöyle, hem maddi anlamda hem de örneğin ben kendi kurum adına söyleyeyim. Birçok sınıf gruplarında kontenjanlarımız dolmak üzere. Artı almıyoruz. Neden? Çünkü olası bir sınıf sayısı düzeninde, sınıf planlaması düzeninde ona göre ekstra bir eylem planımız oluşturabilelim diye sayılarımızı minimum düzeyde tutuyoruz.
Hı hı. Doğru.
O açıdan eğer bir özel okul düşüncemiz varsa, kurumumuzu düşünen velilerimiz varsa bu süreçte hızlı davranarak okulumuza gelmelerini, okulumuzu tanımalarını, eğitim öğretim hakkında bilgilendirmeler verip bu anlamda karar vermelerini tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü aksi durumda bayram sonrasında insanlar birazcık süreci uzatıyorlar. Ama o süreçte geldiğinde hem varsa burs imkanının iptal olması, varsa erken kayıt avantajlarını kaybetmek ki en önemlisi de sınıf planlamaları konusunda mağduriyetler yaşanmaması için velilerimizi bayramdan önceki sürece kadar kayıtları konusunda okullara bekliyoruz.
Evet, acele etsinler diyelim. ANG Ajans'tan Hasan Akkaya iyi yayınlar diliyor. Size de selamlarını ulaştırmış.
Teşekkür ederiz Hasan Bey.
Yine bir başka dinleyenimiz Ömer Varol da hijyen kurallarına okulda yeterince uyum sağlandı mı? Alınan tedbirleri hocamızdan dinleyebilir miyiz diyor.
Tabii, şimdi okulumuz ki eğitim döneminde her gün olmakla birlikte şu süreçte bile belli periyotlarda gerek hijyen anlamında temizlik, gerek dezenfektan ilaçlama, gerekse sınıf içi havalandırma sistemlerinin maksimum düzeye çıkarılması, gerek her katta her sınıfa dezenfektanların konulması, sınıf sıralarının ve düzenlerin ona göre planlanması, sıra ve sandalyelerin sürekli belli bilim kurulunun tavsiyesinde olan, doktorumuzun tavsiyesinde olan Bir takım dezenfektan maddeleriyle sürekli temizlenmekte ki dönem içerisinde eğer öğrenciler okula gelir gelmez de hem süreç içerisinde, yani gün içerisinde hem havalandırması, dezenfektan çalışmalarının yapılması, öğrenciler gelmeden önce, öğrenciler var iken, öğrenciler okuldan ayrıldıktan sonraki süreçlerde bunların hepsi A'dan Z'ye bir şekilde planlanmış durumda.
Hı hı. İlaçlanma. Hı hı hı.
İşte sosyal mesafe uyarıları, levhalar, tabelalar, hatta kurum içerisindeki tüm çalışanlarımızın Covid-19 ile ilgili seminerler verdik, tanıtımlar yaptık.
Hı hı.
Yani nasıl dikkat etmeleri gerekiyor, öğrenci geldiğinde nasıl olması gerektiğini, nelere dikkat edilmesi gerektiği konusunda bilimsel ve tüm alanlarda gerekli hazırlıklarımız tamamlanmış durumdadır. Çünkü neden? Onlar bizim canımız, evladımız ve biz öğrencilerin, yani belli yaştaki öğrencilerimizin bulaş riski oluşturan grup olduğu ifade edilmekte. Yani onlara çok dikkat etmemiz gerekiyor ki o kurumda hem bizler çalışan insanlarız, kendi çocuklarımız var.
Elbette.
Dolayısıyla o çocuklarımızın ailelerinde hem belli rahatsızlıklar olanlar olabilir, yaşlı gruplar olabilir. Birbiriyle bulaş riskini en minimize etmemiz gerekmekte. Bu hem kurumumuzun eğitim sürecini sürdürebilmesi için, hem kendi sağlığımız için, hem çocuklarımızın sağlığı için çok çok ama çok dikkat edilmesi gereken hassas bir konu. Bu konunun her biri açısından ki ekstra birçok çalışmalarım söz konusu, maksimum düzeyde dikkat ediyoruz ve kendimize bu konuda güveniyoruz, inanıyoruz.
Hı hı.
Gönül rahatlığıyla okulumuza gelebilirler.
Evet. Sayın Hocam, İstek Okulları'nın ömrü uzun olsun diyelim, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Son sözlerinizi alıp dinleyicilerimize veda edelim.
Sağ olun. Tabii öncelikle teşekkür ederiz bu program için davet ettiğiniz için ki LGS tercih süreci bugün başladı.
Hı hı.
Tekrar altını çizmekte fayda var. Tercih işlemi gerçekten sınav kadar önemli, sınav sonucu kadar önemli. Bu açıdan mutlaka ama mutlaka tercih yapacak velilerimizi, öğrencilerimizi okullarımıza bekliyoruz. Bir danışman, bir konu hakkında bilgi sahibi olmayan kişilerden mutlaka yönlendirme almasınlar, bizlere gelsinler, eğitimcilere gelsinler. Ve güzel bir tercih süreci atlatalım. Ben tüm öğrencilerimize bu konuda başarılar diliyorum. Herkesin gönlündeki neyse onun olmasını temenni ediyorum. Ve Afyon'umuzda 7. yılda eğitime devam eden kurum olarak tüm öğrencilerimizi, özellikle de belli başarı düzeyinde olan tüm öğrencilerimizi okulumuzun hem fen lisesinden hem seviye sınıfı olan Anadolu Lisesi'nde yararlanmak için, çeşitli burslardan yararlanmak için okulumuza bekliyoruz.
Hı hı. Evet.
Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz. Konuğumuz İstek Okulları Kampüs Müdürü Sayın Deniz Dikbaş'tı. Başka bir yayında yine buluşmak üzere diyoruz. Hoşça kalın.